Ankara Altındağ'da bulunan Tespihçiler Çarşısı'ndaki yüzlerce esnaf çalıştıkları konaktan tahliye edildi. Konaktan çıkarılan tesbihçiler sokakta, kahvehane köşelerinde tezgah açmak zorunda kaldı. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından kiralanan konağın Hayrat Vakfı'na verileceği iddia ediliyor.
Yani şimdi biz e, konağı biz tahliye ettik ama konağın anahtarları bizde ve beş aydır biz konağa bekçilik yapıyoruz. Ve tabii bu zaman zarfı içerisinde konağa gelip gidenler oldu. Sonra biz duyduk ki bunu e, konağa Altındağ Belediyesi talip ve Altındağ Belediyesi'nin üzerinden de Hayrat Vakfı'na verileceğini öğrendik. Gelenlerin de Hayrat Vakfı'ndan gelen kişiler olduğunu öğrendik. Bunun üzerine itirazlarımızda da bulunduk. Neden bizim elimizde çok güzel bir yer olmasına rağmen bunu bizim elimizden alıp da başka bir şey için kullanılacak? Biz yerimizi tekrar istiyoruz. Ve dediğim gibi orada bir potansiyelimiz vardı, müşterilerimizi ağırlayacak yerimiz vardı. Şimdi kümes kadar yerdeyiz. Bir misafirimiz gelse yanımıza oturtturamıyoruz.
Küçük kahvelerde ve sokakta tezgah kuran tesbihçiler müşterilerini kaybettiklerini ve azalan kazançlarıyla geçinmekte zorlandıklarını anlattı.
Tren kazasında ayağımı kaybettim. Ondan sonra ona bir takım hastalıklarda karaciğerimden rahatsızım. Kalpte pil var. Buna rağmen bütün gücümü, son gücümü kullanarak geliyorum. Ne yapayım? Hayatta mücadele ediyorum. El açıp şey yapmaktan, başkasına dilenci olmaktan iyidir yani.
Göre üç beş kuruş ekmek parası çocuklarımıza. Ben kendim de yoksam benim torunlarım var, çocuğum var, bilmem neler, onlara veriyorsun ya. Mesela ne yapacağım biz bundan sonra? Çok çocuk istiyor. Hadi verme bakayım. Bir ev kirası on yedi on sekiz milyon ya. Peki nasıl olacak bu adam? Ne yiyecek? Dört noktasına yiyecek ya. O çocuk diyor ki ya, ya bana diyor dede bin lira gönder ya, beş yüz gönder. Ya göndermiyorsun, üzülüyorsun. Ne yapacağız? Hadi bunu yapma. Sen yetmiş yaşında ne yapacaksın diyor. Yapma bunu. Mecbur yapıyorsun.
Ben de kendime farklı meslekler edinmek için, tek başıma ayakta durmak için Hatay'dan Ankara'ya geldim. Bu mesleği seviyorum, bu ortamı seviyorum ve dediğim gibi yine abilere destek olmak adına, ha ben her yerde iş bulabilirim, hamdolsun, elim ayağım sağlam olduğu sürece. Ama abilerimizin bahsettiği gibi emekli, e, elinden başka iş gelmiyor, başka bir şey bilmiyor. Başka bir yere gidip tezgah açma şansı yok. Sıkılır, yorulur.
Tesbihçiler Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'ye seslendi.
Sayın Belediye Başkanımız, bize bir yardımcı olursanız memnun oluruz. Bu insanları en az elli yüz kişi ekmek sahibi, ekmek çocuğuna götürüyor. Ee, ne yap? Biz senden o yardımı istiyoruz. Eğer yardım yapabilirsen çok büyük teşekkür ederim.